Tokat'ın Yelpe köyündeyiz. Herkese merhaba. Ben Mekan Enerji'nin Adnan. Geçen hafta buraya bir sistem kurmuştuk. Müşterimiz Ayhan Bey e, bir büyüğünü istedi bizden. Geldik onu tekrar değiştirmek istediği şekilde yaptık. Geçen hafta üç panelle bir sistem kurmuştuk. altı panelliye çıkarttık. Kendi motorunu kullandık. bir buçuk beygir gücünde. Kuyu altmış beş metre miydi Ayhan Bey?
Evet.
altmış beş metre kuyudan borumuz kırklık bu suyu alıyoruz.
Araplar su çekler.
Ayhan Bey hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Bahçemiz ne, bah ne ekiliydi ben dereotu, ben hep unutuyorum.
Dereotu.
Bunlar dereotuymuş. Ben ilk defa burada gördüm böyle tarladaki şeyi. Çok güzel bir görüntü. Mehmet uçağı binene kadar çalıştıracağım.
Evet, bugünkü son işimizi de yaptık. Allah'ın izniyle Avustralya yolcusuyuz.
İyi, sana da hayırlı yolculuk şimdiden.
Memleketimiz çok güzel ama.
Evet evet.
Suyuyla, bağıyla, rakıyla, toprağıyla.
Ondan ekonomisi güzel, bizim doğamız güzel. İşte arazi müthiş. Tokat'ın e, bulunduğumuz lokasyondaki arazi harika. Sehpayı e, dediğim gibi geçen hafta üç paneli yapmıştık. E, oradan kapatabiliyorsun, evet.
Direkt buradan mı durduruyoruz?
Heh.
Adnan Bey kestim.
Her şey bağlı.
Bağlayalım.
Sürücümüz Frekon. Buradaki sürücümüz e, üç beygir gücünde iki nokta iki kilovata kadar pompa bağlanabiliyor. Açma kapama anahtarını ben e, dışarıya koyuyorum. Buralar biraz tehlikeli olduğu için e, müşteriler e, risk almasın. Burada gerçi her türlü tedbirimizi aldık ama yine de panonu açmasınlar. Dışarıdan müdahale açıp kapatsınlar diye buraya aldık. Gayet güzel oldu. Buradan da kilitleyebiliyoruz. Kimse müdahale etmesin diye. Ayhan Bey aşağı mı vereceksin suyu? Panellerimiz bu arada ondan bahsedeyim. beş yüz elli watt gücünde. Ee, açayım.
Aç bakayım.
altı tane birbirine seri bağlı. iki yüz yirmi volt e, pompamız monofaze. Ondan bahsetmedim. Pompamız monofaze. E, burada biraz e, şey gerekiyor. Parametre ayarı gerekiyor. Yani biraz derken bayağı bir e, ayar gerekiyor. Ayarlar düzgün yaparsan şuradaki işte ana sargı, e, orta kuş, sarı orta kuş, mavi ana sargı, kahverengi yardımcı sargı. Bunları ölçü bulup doğru yere giriyorsunuz. Parametre ayarlarından da bunları belirtiyorsunuz. Bayağı bir işi var. Ondan sonra işte görüyorsunuz gayet güzel çalışıyor. Sistemimiz bu. Ayhan Bey hayırlı olsun. Güle güle kullansın.